Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bayağıdır video çekmiyordum. Yine bir BDO video ile sizdeyim. Yani BDO videolarım çok sevilmeye başladı. Artık BDO'ya devam ediyorum. BDO'da arkadaşlar şimdi sezon bitiyor. Çarşamba günü. Yani 10 Mayıs'ta bahar sezonu sonlandırıyoruz. Bu bahar sezonunda sonlandırırken yani siz Fugar zaman sayıcını kullanmanızı öneririm. Şu ince envanterinde Fugar'dan alıyorsunuz bu görevi. Görev alma yerini gösteremeyeceğim. Ben bu görevi aldım ama Fugar'dan bu görevi alabiliyorsunuz. Bu görevde size zaman sayıcını veriyor. Kolay bir görev yaparsınız zaten. Bu zaman sayıcını nasıl kullanmanız gerektiğini göstereceğim. Yani üstünde yazılar var aslında nasıl eşya kullanımı ile ilgili ama bu eşya kullanımında size üstür işte tuvala silah takas kuponu vereceği falan yazıyor. Envanterinizde işte bu itemlerin çıkarılması gerektiğini yazıyor. Size özet olarak anlatayım. Şimdi ben bu karakterimden şu itemlerimi çıkarıyorum. Öncelikle arkadaşlar bütün her şeyinizi pen yapın. Bütün tuvalarınızı pen yapmayı unutmayın. Bu itemleri arkadaşlar çıkardım envanterime. Ayrıca bu itemlerin hepsini çıkartmanızı istiyor sizden. İşte kıyafetleriniz, işte aldığınız şerekan kitapları, fugarınız falan. Üstünüz bomboş olmalı. Hemen size şöyle becerileri göstereyim arkadaşlar. Beceri puanı şu anda 2285. Hatta ben şöyle bir yazayım. Görevlerden alınan beceriler geçmiyor arkadaşlar. 62 level. Ve sizin hani elde ettiğiniz beceriler diğer sunucuya aktarılıyor. İşte enerjiniz, katkı puanınız hepsi birlikte diğer hani hesabınıza aktarılacak. Yani bir 62 level daha hani ortaya çıkarmış olacaksınız. Bu 62 level büyücü hesabım sezonu bitmiş olacak. Yani sezonda daha devam edemeyecek. Fakat hani mezun olacak bu karakterim. Ya mezun gibi de düşünmeyin. Aslında sizin bir karakteriniz var 1 level veya 10 level. O karakteriniz 62 level yapıyorsunuz. Ben şimdi yeni bir karakter oluşturacağım. Önce karakter oluşturmak için İnci dükkanından arkadaşlar karakter slotu genişletme kuponu alıyorum. Bunu vefa ile alabilirsiniz. 10K vefa ile de alınabiliyor. Slotlarım dolu olduğu için ben bir tane alıyorum. 80 inceymiş. 80 inceye bir tanesini aldım, edindik. Hemen çıkıyorum buradan. Karakter seçim ekranına geleceğiz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şu üstünüzdeki her şeyi çıkarın. Bu tuvalı ekipmanlarınızı gelin depoya bırakın. Beraber bırakalım. Benim kalpiyonum boştu, evet. Tuvalı ekipmanlarımı buraya bırakıyorum.
Hemen ESC'mizi yapıyoruz. Karakter seçimi geliyoruz arkadaşlar. Burada boss karakterlerimi <laughs> görüyorsunuz tabi. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bir tane karakter oluşturuyorum ben şimdi. Aa, ben karakter slotunu basmamış mıyım? Onu bir basalım. Bak unuttuk onu. İşte karakterim dolu olduğu için ben aslında almıştım onu. Arkadaşlar benim gibi işte böyle bir sürü boss karakteri oluşturabilirsiniz. Oluşturursanız sizin yararınıza. Bosslar çıktığında soldan sağa doğru gider.
Did you call me?
Hemen geldim buraya. Karakter slotu genişletmeme bastım. Hemen tekrardan geliyorum karakter seçimine. Biraz bekleyeceğiz. Hemen burada hemen yeni karakterimizi oluşturuyoruz. Ben Vahşi oluşturacağım arkadaşlar. Maegu düşünüyordum genel olarak ama Vahşi'ye daha böyle bir karar kıldım. Vahşi'nin grindlerini size çekeceğim bol bol. Her gün bir grind videosu olacak. Bir saatlik, 2 saatlik. Evet arkadaşlar, <laughs> karakterimizi stilini yaptık. Ya bunlar önemli oluyor ya şimdi. Hemen nickimizi de koyduk. Ya bu karakter adı arkadaşlar yeniden oluşturmanız gerekiyor zaten yeni karakter. Bu karakter adıyla devam edeceksiniz. Kontrol et diyelim. Evet, bu kullanılabilir ve karakteri oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, buraya geldi level 1 olarak karakterimiz. Şimdi sunucuyu değiştiriyoruz arkadaşlar. Sezon sunucusunda bu görevi yapamazsınız. Yani bu zaman sayıcını basamazsınız. Herhangi bir yere girelim. Serendi'ye girelim. Serendi'ye 1'e. Hemen yine sezon karakterime giriyorum. Buradan zaman sayıcını basacağız arkadaşlar.
Gerekirse arkadaşlar ben bu bekleme alanlarını ilerletebilirim. Çok fazla videoda şey yapmanıza gerek yok. Bekleme yerlerinde durmanıza gerek yok. Hemen ince envanterimizden zaman sayıcımızı buluyoruz. Tıklıyoruz buna. Ne diyor? Level 1 olarak sezon karakterimi dönüştürme diyor. Ben buradan level 1 olarak vahşimi oluşturdum. Vahşimi dönüştürmek istiyorum. Evet arkadaşlar, basıyoruz. Bastık. Ne diyor? Dönüştürmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Evet, şu anda benim büyücü karakterim sezondan çıkarıyor. Yerine vahşi karakterimi koyuyor. Evet, bak burada arkadaşlar sezon karakteri olarak. Bak benim o starter karakterim burada Velia'da sezondan çıkmış bir şekilde gözüküyor. 62 level. Hemen gelmiş. Burada vahşi karakterim 62 level olarak oluşmuş arkadaşlar. Öncelikle biz büyücü karakterimize girip takas kuponlarımızı alalım. Çünkü takas kuponları büyücü karakterde kalıyor. Oradan bastığımız için oraya yolluyorlar. Oradan takas kuponlarımızı alıp bankaya koyuyoruz. Bankaya koyduktan sonra da vahşi'de tuğla ekipmanlarımızı değiştiriyoruz arkadaşlar.
Did you call me?
Geldik. Gelmiş buraya 3 tane takas kuponu gelmiş. Hemen bunları depomuza koyuyoruz. Hemen hızlı bir şekilde karakteri değiştirelim. Öncelikle konum seçin diyor. Karakter yeni başlamış gibi arkadaşlar. Görevleri sıfırlanıyor. Bilginiz olsun. Tabii bu görevleri hızlı bir şekilde Valencia'ya kadar tıklayarak gidebilirsiniz. Tıklıyorum hemen. Maceraya başla dedim. Evet arkadaşlar, şu an karakterim uyanıyor. Hemen ESC ile kaldırayım.
Hemen kara ruhumuz geldi. Can çekişi, can çekişi buradayız. Hemen arkadaşlar bunu en yakın depoya gönderiyorum. Depo yerinde buluşalım arkadaşlar. Orayı beklemeyin. Evet arkadaşlar, depoya geldik. Hemen depodan alıyorum. Hemen bütün eşyalarımızı alalım. Bütün eşyalarımızı takalım burada. Zaten bunlar ortak. Burada 3 tane kupon verdi arkadaşlar. Bunları takamıyoruz. Alt silah, uyanış silahları ve vesaire. Hemen burada arkadaşlar takas kuponuna sağ tıklayarak silah seçiyoruz. Diyor ki sana dönüşümlü kamçı vereceğim diyor alt silah için. Dönüştür diyoruz. Hemen tuğla ekipmanımızı kamçı olarak dönüştürüyor arkadaşlar. Taktık. Hemen uyanış için de dönüştürelim. Demir yumruk olarak uyanış silahımızı dönüştürdü. Taktık hemen onu da. Bunun için görev yapmamız gerekiyor. <laughs> Görevler sıfırlandığı için arkadaşlar. Ne diyor? Tuvala alsa. Hemen tuvala alsaydı dönüştürelim. Hemen tuvala alsamızı da balta olarak yaptık arkadaşlar. Burası için arkadaşlar dönüştüreceğiz. Dönüştürdük yani görevimizi yapacağız. Görevimizi yaptıktan sonra takacağız. Şöyle göstereyim size. Beceri puanlarımız geldi arkadaşlar. Bir öncekinde 2285 olarak yazmışım. Tabii bu görevlerle gelenler dahil oluyor. Şu anda arkadaşlar 2096 puan beceri puanımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 232 enerjimiz var. Katkı puanlarımız aynı. Hemen buradan P'ye basalım. Burada arkadaşlar nefes, güç ve sağlık level 1 olarak başlar ve meslekleriniz arkadaşlar 0 olarak gelir. Bu dipnot olarak bilin. Yanlış bir şey yapmayın burada. Yani bunları zaten 30'a kasmak kolay. Meslekte de zaten arkadaşlar meslek için şayı öneririm size. Fugar zaman sayıcımız bu şekilde arkadaşlar. 62 level sezon karakterimiz şu anda. Hemen sezonu da geçeyim. Sezonu da görün. Bakın bunu değiştiremiyorum. Hemen sezonu da geçtim. Vahşi karakterimiz arkadaşlar sezonda. Yani son 4 günümüz kaldı. Çarşamba günü arkadaşlar sezondan çıkıyoruz.
Zaman sayacını arkadaşlar kullanmayı unutmayın. Büyük bir avantaj. 62 level bir tane daha karakteriniz olmuş oluyor.
Here, I have been waiting.
Benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda grindler, işte mavi pot yapımı, kırmızı pot yapımı bu şekilde ilerleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.